Her anlamda içleri ısıtan cinsten bir maç için bu mükemmel günde aramıza hoş geldiniz.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava güneşli. Bu güneşli günde uzun bir süredir büyük heyecanla beklenen bu maça nihayet tanıklık edeceğiz. Muhteşem bir manzara. Tertemiz sahayı izleyen taraftarlar havanın tadını çıkarıyor. Yüzlerdeki tebessümlerin iyiye işaret olduğunu düşünüyoruz. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Güzel bir pas.
Çok güzel gördü. Ve şut! Gol geldi. Ve öne geçiyorlar. Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Neymar. Mbappe! Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Alexander Arnold kısa oynamayı deniyor. Gol şansı. Her şeyini ortaya koyuyor gerçekten. Kullanacakları ikinci korner bu. Alexander Arnold çok uzağa bakmıyor. İşte şans. Ve top ağlarda. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Tertemiz dokunuş. Muhteşem bir vuruş.
Tekniğin güç getirdiği bu tarz durumlarda güç ortaya çıkınca benim diyen kalecilerin bile tutamayacağı şutlar ortaya çıkabiliyor.
Galatasaray skoru eşitledi.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Taç atışı izleyeceğiz. Hemen müdahale etti. Neymar. Sola doğru bir top ve müdahale geldi. Güzel bir pas geldi. Uzaklaştırmayı deniyor. İşte karşı hücum fırsatı. Defansın arkasına. Etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Sağ kanatta güzel performans. Değerli bir fırsat. Offside'e yakalandı.
Alejandro Balde. Rüdiger. Alexander Arnold. Topa ilk kim yetişecek? Karşı atak gelir mi? Sola yolluyor. Sol kanada oynadı. Enfes bir hareket. Mbappe. Vites yükseltiyor. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi.
Two added minutes has been indicated.
Torreira. Şuta çeviriyor. Sanırım offside. Evet, offside. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. İki takımın dengeli oyunuyla seyir zevkinin oldukça yüksek olduğu bir karşılaşma izliyoruz. İzleyenlerin hafızalarına kazınan güzel goller ve son düdüğe kadar kıran kırana bir maç. Devre arasına girerken skor 1-1. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
İzleyenleri ekran başına kilitleyen bir 45 dakika. İkinci yarının başlaması için saniyeleri sayıyoruz diyebilirim.
Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik. İki takım da birer gol bulmayı başardı. Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor.
Galatasaray bugün benim için günün takımıydı. Yani skor pek öyle görünmüyor ama ilk 45 dakikadaki gibi oynarlarsa işlerin yoluna gireceğinden eminim.
Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Şansını deneyecek. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Ondan daha iyisini bekliyorduk.
Torreira bitirebilir.
The attendance for this match was 70,987.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kısa oynamayı seçtiler. Güzel okudu. Ve top dışarıda.
Substitution on the field, number 79. Coming on the field is number 99. Substitution.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. İşte şu! Gol! Galatasaray'ın golü! Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Olağanüstü, şahane bir gol.
Evet Gökhan, topa ne kadar yön verebileceği düşünülünce oradan denemeyi seçmesi pek şaşırtmıyor. Çok güzel vurdu.
The goal scorer for Galatasaray after 66
Galatasaray öne geçiyor.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
minutes is number 20.
Sert tehlike yaratabilir. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler.
Kaçınılması zor bir sonuç. Çok fazla trafik vardı.
Geçmeyi başardı.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Substitution on the field, number 11, number 77.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Coming on the field, number 9, number 30.
Şut mu geliyor?
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Tehlike şimdilik geçti.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu?
Ve şut! Çok güzel bir gol. Bekliyorduk, istiyorduk. Bu maçı imzasını atması olmazdı. Ve adrese teslim gönderiyor.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Galatasaray farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Artık son noktayı koydular demek mümkün. Bu saatten sonra
Şut deniyor. Çok iyi oynadı. Etkili bir an. Güzel sıçradı ve top ortada. Çok az farkla. Can sıkıcı bir durum. Victor Hugo topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı.
There will be 5 minutes added time.
Bitirebilecek mi? Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Alejandro Balde iyi okudu. Etkili bir hamle. Karşı atak şansı. Fofana. Maç sona eriyor. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi. Geri düşmelerine rağmen konsantrasyonlarını bozmadılar ve sonunda galip gelmeyi başardılar. Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Please turn to the large screen for scores from today's other matches.
deplasmanda korkudan dona kalan takımlara benzemeyen bir takım izledik. Organize ve kararlı bir oyun oynadılar. Bu seviyeyi koruyabilirlerse ilerideki maçlarda da bunun gibi performans